En iyi beş Semih, bölüm altı. bir. İlk defa sinirlenen Semih.
Hayır. Potansiyelimi harcıyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Başarı elde edeceğim verdiğim maça bak. Almışız Lucas'ı, almışız.
iki. Hala sinirli Semih.
Hayır ya. Ya şu Lucas maçı yüzünden bütün morallerim gitti. Tamam dur, kendime geliyorum.
üç. Çarpma atamayan Semih.
Hadi her şeyimi basıyorum.
dört. Laf sokmadan laf sokan Semih.
Bir tane video çekmiştim ben. Bir günlüğüne noob oldum diye. Bu adamın kullandığı desteği oynuyorduk. Bu adam İsrail'in en iyi ikinci oyuncusu galiba.
beş. Nefes alan Semih.
Bundan kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Hayır ya. Uf, fişekçi yıldırımlı desteleri ağır antidir.
Ekstra, eşek Semih.
Eğer genel bir değerlendirme yaparsak turnuva hakkında, Lucas'a kaybettiğimiz maç benim eşekliğim. Bunu ben zaten kabul ediyorum.